Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Demir, zırhlı amfibi hücum aracı kendine verilecek görevleri yerine getirmek için hazırlandığını belirterek mayın ve balistik testlerini tamamladığını söyledi. Demir, Twitter'daki hesabından yaptığı paylaşımda, dosta güven düşmana korku salan ZAHA kendine verilecek görevleri yerine getirmek için hazırlanıyor. Mayın ve balistik testlerini tamamladı. Güvenilirlik ve idame edilebilirlik testine, kara ve deniz sürüşleri ile devam ediyor ifadelerine yer verdi. FNSS firması tarafından geliştirilen ZAHA'lar, amfibi harekatta hem birliklerin kıyıya güvenli çıkarılmasını sağlıyor, hem de karaya çıktıktan sonra zırhlı personel taşıyıcı olarak görev yapıyor. O araçlar, harekatın amfibi hücum safhasında havuzlu çıkarma gemilerinden denize iniyor ve yüksek süratle gemi kıyı intikalini yaparak, birliklerin koruma altında, en kısa zamanda karaya çıkmasını sağlıyor. Savunma Politikası Analisti Turan Oğuz, ZAHA ile ilgili Oğuz şu ifadelere yer verdi: zırhlı amfibi hücum araçları TCG Anadolu'da konuşlandırılmak üzere sipariş verildi ama dünyada mevcut olan sistemlerin aynısı istenmedi. Yeniden milli tasarımlı sıfır tasarım yapılması istendi. Bu yüzden önemli. Çünkü dünyada çok fazla yapılan tasarım yok bu konuda. Batı'da onlarca yıl eskiden kullanılan tasarımlar hala kullanılıyor. FNSS, Türkiye'de son zamanlarda ortaya çıkan teknolojik yenilikleri de yapacak şekilde yeniden sıfır tasarım yaptı bu noktada. Bu önemli bir noktaydı. Dolayısıyla bunun üzerinden gitti. Şu anda da testleri yoğun bir şekilde devam ediyor. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Esenlikle kalın.